Bu boykot çok önemli. Dua kadar önemli. Evet, Yahudi mallarının birçoğu hayatımıza böyle girmiş. Tamamen girmiş. Terk edeceğiz abi. Çikolatasından, deterjanına kadar, giyim eşyasından, arabasına kadar birçok alanda en meşhur markalar onlar. Ya biz daha koladan vazgeçemedik ya. Koladan vazgeçemedik. Bir koladan daha vazgeçemiyorsa, kola olsa ne olmasa ne? Kola temel ihtiyaç değil. Diğer temel ihtiyaçlardan nasıl vazgeçeceğim ben? Ariel alacağına, Persil alacağına, Türkiye'den gelen Boron diye bir bordan üretilen bir deterjan vardı. Gelmiyor. Görmüyoruz markette Türk oradan alacağız, yok. Ama elimizden geldiği kadar mümkün mertebe kısıtlayacağız kardeşim. Almayacağız ya. Ölmeyiz ki ya. Bu kadar nimetin, bu kadar çeşitliliğin, bolluğun olduğu bir yerde biz hala yok diye dersek bu büyük bir nankörlük olur. Almayacağız ya. Bileceğiz. Şu mal İsrail malı. Almayacağım. Önceki yıllarda da çok boykot denemeleri oldu. Bir gün, iki gün, üç gün sürdü. Millet eski tas, eski hamam, eski haline döndü. Kolalar sofralardan eksik olmadı. Düğünlere gidiyorsun. Kola, Sprite, Fanta. Haçta, umrede, yemeklerde kola, Fanta, Sprite. Hep böyle. Vazgeçemiyorlar. Bir koladan vazgeçemedik. Bir burger ne varsa bilmem neydi o kahvenin adı?
Starbucks.
Starbucks. Kahve. Her tarafta bunlar. Örümcek abi yayılmışlar. Sen almazsan onlar yaşayamazlar. Sen almayı bırak, onlara en büyük darbeyi, boykotla en büyük darbeyi vuracaksın.